Tüp bebek tedavisi kimlere uygulanabilir? Tüp bebek tedavisi kendiliğinden gebeliği elde edememiş, açıklanamayan infertilite olan çiftlerde uygulanabilir. Yani kadına ya da erkeğe ait gebeliğe engel yaratacak hiçbir sorun olmadığı halde gebelik elde edememiş çiftlerde gebelik şansını en çok yükseltecek tedavi seçeneklerinden biri tüp bebektir. İlaveten eğer anne adayında yapılan tetkiklerde tüplerle ilgili bir sorun saptanırsa, tüplerde tıkanıklık ya da daha önceden geçirilmiş cerrahilere bağlı tüp yokluğu durumunda yine tüp bebek tedavisi etkin bir şekilde çiftin gebe kalma şansını arttıracaktır. Anne adayında yumurtlama sorununa yol açan polikistik over sendromu gibi bir durum varlığında ya da nadiren gördüğümüz hipofiz bezinden hormon salgılanmasında soruna yol açan hipogonadotropik hipogonadizm rahatsızlığı varlığında yine tüp bebek bir seçenek olabilir. İlaveten çikolata kistleri, buna bağlı karın içinde yoğun yapışıklığı olan, karın içinde komşu organlarla rahim tüp yumurtalık arasında anatomik ilişkinin bozulduğu ve kendiliğinden gebeliğin elde edilemediği çiftlerde yine tüp bebek tedavisi bir seçenektir. İlaveten anne adayında yumurta sayı azlığı varlığında bir sürede denendi ve gebelik elde edilemediyse ya da anne adayının yaşı 38 özellikle 40'ın üstündeyse tüp bebek bir seçenek olarak düşünülebilir. Baba adayına geçtiğimiz zaman spermdeki sayı, hareketlilik düşüklüğü ya da normal morfolojideki sperm oranının ciddi anlamda düşük olduğu çiftlerde yine tüp bebek tedavisi yapılması aslında başarı şansını en çok yükselten tedavi seçeneği olacaktır.